Merhaba arkadaşlar, Stardew Valley serimizin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Gamze ile birlikte devam ediyoruz bölümümüze.
Evet, bitkilerimizi suladık.
Bitkileri suladık biz. Zaten geçen bölümde sulamıştık. Şimdi tekrar suladık.
<chuckles>
Ben şey yapmaya devam edeyim şuradan.
Sandıkta tohum var mı?
Ne?
Bakır eritmeye mi?
Evet. Bu bakırlarla şey yapacağız.
Sandıkta tohum var mı?
Sandıkta tohum yok.
Hı.
Şunları da satayım ben. Tohum alalım ya. yedi, iki, dört, altı.
Bakırlar çıktı.
on üç tane daha şey yapabiliyoruz. Tohum alabiliyoruz.
Çanta alalım bence. Hem çanta hem tohum, bir de madene gidecektik.
Tamam, hadi gel. beş bin paramız var. Gidelim. Alalım çantayı.
Evet ya, zengin.
Nereden alıyorduk onu da hatırlamıyorum ama. Bir bakkala bakarız. Ha, yumurta şöleni.
Aa, Egg Festival başladı.
Gel gel. Aha.
Haydi. Uuu, burada.
Hadi. Bakalım ne var?
Var.
Ne satıyorsun?
Aa, flamingo var.
Alma hemen. Dur.
Aquatic firma var burada. Almıyorum yahu.
Evet.
Aklı gitti adamın. Başka satıcılar da var. Bu kimmiş?
Satıcı değil bu ya. Gel gel şurada şurada bir ekran görüntüsü al bak. Aa, ayarlayamadım.
Bu ne? <chuckles> Kasaya koyuyorsun, fotoğraf çekiniyorsun ondan mı?
Geç arkasına. Evet.
<chuckles> Çok komik.
Ekran görüntüsü al bir.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Tam ortaladın yalnız.
Aynen, benim için yapmışlar resmen. Aldın mı?
Sen al sen.
E, ben bilseydim nasıl alınacağını alırdım, emin ol ki.
F on ikiye basacaksın.
Peki. Aldım.
Sesi geldi değil mi? Fotoğraf sesi geliyor aldığın zaman.
Evet evet geldi.
Benimki heh, şimdi oldu. Ben de alayım hadi. <laughs> Ben de aldım, tamam. <laughs>
Şöyle bir iki insanla konuşup sosyalleşelim yahu. Seninki burada Hayley. O muydu seninki?
Hayley mi?
Hangisiydi çok güzel dediğin?
Benim bu işte Hayley.
Hı.
Haley. Güzel değil mi ama?
Benimki burada. Sebastian.
Sebastian nerede? Sen Sebastian'a mı yürüyeceksin?
<laughs> Oyunda birine yürümek zorunda mıyız yahu? Çok saçma. Bir kere konuşunca bir daha konuşamıyoruz bile. Bu kim?
Bu doktor.
Aramızdan.
Ha, şu şeyle konuşunca başlayacak yumurta arama şeyi. Etrafta böyle küçük küçük çok minnacık zor gördüğün yumurtalar olacak. Onları toplayacaksın.
Başladı mı şimdi? Konuştum.
Evet başlayalım. Hadi. Sen de konuş, evet başlayalım de.
Konuştum ben.
Tamam başlıyor.
Şimdi sinematik giriyor.
Evet.
Bu ne? Herkes toplanmış.
Evet. Oku bak bunu. Sıra geldi bugünkü şölenin asıl olayına.
Evet, evet.
Yıllık bahar yumurtası avı zamanı geldi. Sakin olun çocuklar.
Enerjilerinizin ihtiyacınız olacak diyor.
Tüm yumurtaları bulup özel ödülümüzü eve götürebilmeniz için o harcadığınız enerjilere ihtiyacınız olacak.
Çocuklar. E? Is everyone ready?
Pekala. Herkes hazır mı? Hazırız. Seni bekliyoruz. Başla.
Evet, söyle bana çabuk ne yapacağım?
Yumurta baş toplayacaksın işte. Küçük yumurtalar olacak etrafta.
Tamam tamam.
Onları toplayacaksın.
Küçücük.
Ha.
Hiç görmedim ki nasıl bileyim.
Böyle sarı, beyaz, renk, rengarenk olmamız
Efendim? Bir tane mavi bir şey var.
zor görünüyor işte ya. Anlarsın bir tane görünce.
O mu acaba? Evet buldum galiba. Bir tane, iki tane buldum. Ama oraya nasıl gideceğim? Çok heyecanlıyım şu anda. İki. Çekilin. Çekil, gelme buraya. Dört tane buldum. Kaç tane buldun?
Bilmiyorum ki. Saymadım.
Evet, yazıyor yukarıda.
beş.
Bu arada şehrin her yerine bakıyor muyuz?
Evet. Süre var yalnız.
Her şey koymuşlar zaten. Evet. Süreyi gördüm de barikat koymuşlar geçmemen gereken yere galiba.
Bilmiyorum da ben beşte kaldım.
Ya şurada bir tane daha var. Ya süre bitti.
altı yaptım ben.
Bir tane daha gördüm ama yetişip alamadım.
Aynen aynen.
Ne oluyor şimdi?
Bakalım sıralayacak.
Tamam. Geç.
Siz de bu kadar çok üreseniz herhalde <laughs> Mücevher Denizi'nin bu tarafındaki en çok nüfusa sahip kasaba bizimki olurdu.
Çöp toplasaydınız diyor. Evet.
Şimdi de bu yılki yumurta avının kazananı
Evet.
Traume.
Ya.
Yuppi.
<laughs>
Tabii ki de ben olacağım. Tabii ki de ben olacağım.
Tebrik ederim.
Ödülüm. Hani ödülüm?
Ne verdi ödül? Ya ben de beş tane. İkincilik yok mu?
İşte ödülün tadını çıkart. Hasır şapka verdi. Oo, en sevdiğim.
İkincilik ödül yok mu ya? Bir teselli ödülü falan verir insan.
Yok. Yalnız bir taneyle falan kazandım herhalde. Direkt eve attı.
Oha, gece bir taneyle ben beş tane aldım, sen altı.
Şunu giyeyim bak. Bak bak.
<chuckles> Nasıl giyiyorsun?
E'ye basıp sürüklüyorsun işte. Sol altta kendi kıyafetlerin falan var. Bende şu an deri çizmeler ve hasır şapka var.
Hı, gördüm. Evet gördüm. Şimdi deri çizmeleri giydim. Hemen yarın gidip bir şapka alıyorum kendime en afilisinden.
Şurada bir şeyler yapalım. Günümüz boşa gitti bak.
E, festivale gittik işte.
Hı?
Festivale gittik. Daha ne yapacaktık? Neyse ben enerjimi harcıyorum şurada bunları keserek.
Çanta falan alacaktık. Tohum alacaktık.
Evet. Bugün ne? Saturday. İyi. Yarın alırız.
Alırız. Ben ağaç kesiyorum habire boş zamanlarımda.
Ben de kesiyorum şimdi.
Uyku saati geldi diyor oyun.
Birazcık daha keseyim.
Ben bir tane daha... Ha iyi, bunu da alayım. Şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım, şunu da koyayım. Bunu alayım. Sonra da şurada bir tane daha yapayım şundan. Daha yapabilirsem bir tane daha yapayım. Saat geliyor ha, unutma.
Hı hı. Üzerimdekileri atıp hemen gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Hızlıca hızlıca hızlıca.
Hı.
Bizim köpek nerede acaba?
Lucky burada. Benim orada.
Sende mi uyuyor? Ha.
Evet.
Kimseyi de üzmüyor. Bir gece birimize, bir gece birimize.
<chuckles> Gündüz sevdim onu. Belki ondan gelmiştir.
Olabilir.
Boş geçmemiş. Az da olsa para gelmiş.
Evet, ben bir şeyler atmıştım ya.
<clears throat> Sen de şey satma yaptıklarından herhalde.
Lucky'ye bir su koyalım ya.
Yine Queen of Source'a bir aynı tariflerini veriyor.
Ne?
Yine aynı tarifi verdi sanki.
Fasulye ne olmaz fasulyeymiş böyle ya.
Biraz uzun sürüyor. on gün falandı galiba.
Şurada bak şeyin arkasında da tohum var galiba. Onu sulamayı unutma.
Korkulu mu?
Korkulun evet.
Hadi çanta alacaktık, şey yapacaktık.
Hadi gidelim.
Bu arada oltayı bırakalım. Ha, gerçi çanta alacağız.
Evet oltayı bırakalım, kullanmıyoruz ya.
Bırakalım. Bir tane slot açılsın en azından.
Balık da yakalamamız lazım ama. Bu arada görev de gitti değil mi?
Balığı
Şey, o etkinlik olduğu için. Balçıkça görevi.
bilmiyorum. Gitmiş mi?
Hı hı.
Hayır. Balçıkçı görevi neydi?
Ya altı tane balçık kes. üç yüz doksan altın vereceğim diyordu.
Bende duruyor görev. Slime kesme görevi değil mi?
Her seninki on tane.
Evet.
Şiddetle sazan balığı istiyorum. <laughs> Şiddetle.
Hmm, tamam yakalarız.
dokuzda açılacakmış.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim hadi.
Ben de ettim hadi. Sürelisi var mı görevlerin?
Var.
Hmm, dokuza kadar var ya.
Aa, kurabiye buldum <laughs> çöpten.
Ya böyle bir şans olamaz. Bunu bana bırak. Hiçbir şey.
Bu kim?
Bilmem konuş.
Penny. Penny gel sana hediye vereyim.
Yok.
Al.
Burada bir yer var. Karavan.
Penny'e de hediye verdim. Aa, Amerikan futbol topu var. Oynayak mı?
<laughs> Bir dakika ben şu an tavşan vardı.
Aa, seninle konuşmak istemiyorum, meşgulüm dedi.
Tavşan vardı kaçtı ben gelince.
Saat dokuz olmuş, gel hadi alalım şu şeyleri.
Biliyorum.
E, yok bunda.
Çanta mı yok?
Evet.
Hmm, bilemiyorum.
Nerede alınıyor ki acaba?
Başka neresi vardı ben unuttum ya.
Katalog diye bir şey var, otuz bin altın. O neymiş ya? Eve uygun tüm duvar kağıtları ve zeminlere sınırsız erişim sağlar. Oha.
<laughs> Dekorasyon amaçlı.
Gel bir de Jojo'ya gidelim. Ya da şu, şu... Tamam, Jojo'ya gidelim önce bir. Jojo'da vardır belki. Büyük market vardı ya. Hatırlıyor musun?
Bekler misin? Geliyorum. Hatırlamıyorum tabii ki.
Gel. Süpermarkete gidelim.
Ya hemen kaptın değil mi?
Tabii ki de.
E, burada vardır.
Şuradan bakalım.
Walmart'ta her şey var. Joja Mart'ta da vardır herhalde.
Yok. Nereden alınıyor acaba ya? Duvar kağıdı varmış bak.
Evet gördüm.
Sen ne diyorsun? O gün nasılsınız? Sanırım tanışmadık. Ben Morris. Ha, bu adamla tanışmadık biz.
Evet.
Güzel bir tecrübe edindiğinize emin olmak için buradayım. Ta. Üyelik almaya başladık. Ücreti karşılığında elbette. Bir de şey bir şey daha var. Eğer birisi daha iyi olursa Başkan Lewis o eski halk evine. Yuh, beş bin altın istiyor üyelik için. Yok.
Hı.
Gidelim hadi. Bu kim? Pam. Asabi abla. Şey yapalım ya.
Neyi?
Senin balçık kesme görevin yok mu?
Var.
Tamam, onu yapalım işte. Çanta nereden bulunuyor bilmiyoruz. Bir de onu bulmak lazım. Ha, bir tane daha şey buldum. Tarih öncesi kafatası.
Çiçek mi?
Sen onu yap. Ben de şunu verip geleyim.
Tamam. Şey mi ineceğim? En aşağıya mı ineceğim?
Yo, beşinci kattan falan da başlayabilirsin.
Evet, beşte çıkmış.
Ben de gideyim müzeye bağışlayayım şunu.
Evet, bir tane kestim. Ama beni zehirledi, yeşil oldum. Niye?
Geçiyor bir süre sonra da canına dikkat et. Onu unutma.
Ediyorum canımdan önce enerjim. Bakır çıktı bu arada bir taştan.
Hemen şunu verelim şuraya.
Buraya gelmeden yemek almak lazım can için.
Ya üstümüz zaten çabuk doluyor. Bir de yemek mi taşıyacağız?
Dolu oluyor. Doğru. Evet. Kaç oldu?
Kaç oldu?
Beş oldu. Beş tane daha ama sağlığım çok azalıyor işte yarı yarıya.
Altı.
Güzel.
Hadi bir tane daha sonra bırakacağım çünkü sağlığım riske giriyor.
Hiç çiçek falan çıkmıyor ya, fark ettin mi? Dediğim anda iki tane çıktı önüme.
Biraz araştırmak gerekir.
Ben evin oralardayım, haberin olsun.
Tamam.
Bir oltayı alayım, balık tutmaya çalışacağım.
Kolay gelsin.
Cidden çok zor ya.
Evet, bir tane daha kestim.
Şey
Health otuz bir, bir tane daha dayanır mı?
dayanır herhalde. Bilmiyorum, çok vurdurmazsan kendine.
Çok kurdurmamanın bir yöntemi var mı?
Yok. Şuraya bir atalım bakalım. Ne gelecek buradan merak ettim.
Neyse kaçtım. Arı geldi çünkü gittiğim katta direkt de vurdu bana.
Güzel bir şey yakaladım. Güneş balığı on üç santim. Güzel. Bakalım şuralara gidelim. Buralarda ne var? Bir şey bir şey var mı?
Önümdeki ağaca sincap tırmandı.
Tırmanır. Bayağı çalılara malılara giriyorlar ya.
Kessem sincap da düşer mi bana?
Yok, düşmüyor. Ha, Jojo Kola yakaladım. on üç enerji beş sağlık veriyor.
Hı, çok da değilim.
İkinci balığımı da yakaladım. Yine güneş balığı on beş santim.
Ben evin orada bir tane mağara buldum.
Nerede?
Evin orada.
E, var bir tane boş mağara.
Ama hiçbir şey yok.
Hı hı. Orayı daha sonra ne yapacağını seçiyormuşsun herhalde ya.
Hmm.
Ben değişik bir yer buldum, gidiyorum. Neresi burası ya? Ha, yıkık dökük bir tane ev buldum burada. Neyse şuradan bir şey atayım. Olta atayım.
Bir tane sazan mı istiyordu? Ne istiyordu görevde?
Galiba sazandı, evet.
Bir baksana müsaitsen.
Tabii.
Bozuk C D bulduk.
Evet. Karp. Sazan değil mi?
Ha, senin İngilizceydi değil mi?
Ben de İngilizce oyun.
Evet.
Evet evet sazan. Tam alayım da yarın çıkayım.
Millet Jojo kolaları alıp alıp denize atmış ya. Balık dışında her şey geldi ha.
Bakırları nasıl eritiyorsun?
Bir tane kömür, beş tane bakır.
Hmm.
Bakırları eline alıyorsun. Fırına sağ tıklıyorsun. Pişiriyor.
Burada kömür yok.
Yok.
Birisi hepsini bitirmiş.
Evet. Hadi sazan de bana. Sazan galiba. Mercan balığıymış. Sazan değil. Neyse dönüyorum. Saat geç oluyor. Şuradan da bir kere daha atayım da. Dur şu Jojo kolaları içeyim de. Öyle. Üstümde oldu çünkü. Maksimum da atalım bakalım. Bu ne ya? Bu ne ya? Hadi. Oğlum bir oynaşma be. Bir aşağı bir yukarı. Neymişsin sen ya? Kefal otuz santim.
Balık mı?
O ne?
Yalnız geliyorum.
Vakit geç oluyor.
Yani inşallah gelebilirim.
Ben de dışarıdayım gerçi.
Bana diyene bak.
Hemen hemen aynı yerde görünüyoruz haritada ama.
Ben bayağı bir aşağı gitmiştim de ben eve döndüm sayılır.
Ben de döndüm sayılır.
Çiftliğin yanından geçtim.
Ben geldim.
Ben de geldim sayılır. Güzel. Ben yatıyorum.
Aynen. <chuckles> Lucky yine benim burada.
Ha. O zaman bu bölümü de sonlandıralım. Oo, balıkçılıkta seviye bir oldum ha.
Süper. Survival Burger tarifi geldi bana.
Aa.
<chuckles> Hayatta kalmak için tek ihtiyacım.
Burger mı?
<chuckles> Evet, on.
Yağmurlu hava.
Geliyorum şimdi.
Topraktan geçinmek diye bir program var.
Hı hı.
Neyse hadi.
Bak yaz gelince diyor şeyler, bitkiler ölür diyor.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler. Sen de desene. Görüşürüz de.
Hoşça kalın, iyi günler. Görüşürüz bir sonraki bölümde.
<laughs> Hadi görüşürüz.